Günaydın hanımefendiler, beyefendiler.
Güzelleştir daha daha.
Güzel saçların, en iyi makyajların yarıştığı Kuaförüm Sensin'e hoş geldiniz.
Sensin. İki makas at, bir de tarak, güzelliğime güzellik kat.
Yeni bir haftaya başlıyoruz. Geçtiğimiz haftadan kalan yarışmamıza devam etmeye hak kazanan üç takımımız yanımızda ve her pazartesi olduğu gibi bu pazartesi de yeni bir takım bize katılacak ve beş gün boyunca onlara eşlik edecek dört güzel modelimiz bugün bizleri katılacak. Evet, nasıldı geçen hafta?
Çok güzeldi.
Bizim için çok güzeldi.
Evet.
Sizin için çok güzeldi tabii ki.
Birinci olduk. <laughs>
Bizim için kötüydü.
Evet.
Yani geçen ilk hafta hakkımız yendiği gibi bu hafta da hakkımız yendi. <laughs> Gene birinci olamadık. Ben arkadaşlara bir sormak istiyorum. Bizim parayla ne yaptılar? Nasıl harcadılar? İyi miydi? Ne yaptınız bizim
Daha gidememişlerdir canım.
Daha henüz e, bir şey yapamadık. Sadece otel otelin rezervasyonunu
Yaptınız mı?
Ha, daha yiyeceksiniz.
yaptırabildik. Evet. Ama uçak biletleri için daha hala para lazım. <laughs>
Biraz daha vereyim mi?
Bakalım.
Yetmedi.
Madem öyle belki bu hafta da birinci siz olursunuz.
Evet.
Doymuyordu. <laughs> Evet.
Uçak bileti için.
Paraya doymuyordu yani.
Neden olmasın?
Para,
Hı?
Yetmiyordu.
gözünü para bürüdü ya.
Yeni takımı merak ediyor musunuz? Dişli, dişli bir takım gelecek mi sizce?
İnşallah yani Selami, Selami'nin yerini aratmayacak.
Selami'nin yerini doldurabilir, evet.
Böyle bana Selami gibi zor bir rakip olacak birini istiyorum.
Saçtan anlayan.
Hiç merak etmeyin. Çok dişli bir takım geliyor. Arama motoruna dünyanın en hızlı kuaförü yazınca, dünyanın en iyi kuaförü yazınca onun ismi çıkıyor.
Aha. Gelmesin.
Ramazan Arıkan ve Saadet Dinçer geliyor.
Ben Ramazan Arıkan. otuz yıldır bayan kuaförüyüm. yirmi yıldır artçısı kuaför şampiyonluğu ve eğitim ve seminerler veriyorum. Dünyanın en iyi kuaförü ve dünyanın en hızlı kuaförü markası bende. En iyileri istiyorum, en iyilerle yarışmak istiyorum. Kestiğim saçı dünya hayranlıkla izliyor, rakiplerim de izleyecek.
Ben Saadet Dinçer. yirmi yıldır bu mesleği yapıyorum. Makyözüm ve makyaj nasıl yapılır öğretmeye geliyorum. Ben stüdyoya geliyorum ve makyaj nasıl yapılır herkese göstereceğim.
Şov bizim işimiz.
Şovu biz yapacağız.
Ve yarışmayı biz kazanacağız.
Yarışmayı biz kazanacağız.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bayağı tanıdık varmış. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Ramazan Arıkan.
Merhabalar, Saadet Dinçer.
Çok memnun oldum. Yarışmaya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
on beş yıldır birliktesiniz ve beraber çalışıyorsunuz, doğru mu?
Evet, evet.
Eşim, hayat arkadaşım, modelim, yardımcım. Bütün şovlara da beraber çıkıyoruz biz.
Harika. Şovlara.
Eğitim ve seminer veriyorum ben beraber. Ee, hem modelim oluyor. Genelde saç kesimde sorun yaşadığımız için hep kısadır böyle. En çok uzadığı bu.
Öyle mi?
Evet. Ne yapayım, onu kesiyorum.
Peki bu arama motorunda en hızlı kuaför, en iyi, dünyanın en iyi kuaförü yazınca isminizin çıkmasının sebebi tam olarak nedir? Bunun bir öyküsü var mı?
Tabii şimdi e, dünyanın en hızlı kuaförü markası arama motoru verdi bana. Ki öteki arama motorları da verdi. İnsanlar videolarını çekerler, gönderirler.
Bunları çok önceden dinledim.
Dünyanın en iyi kuaförleri ve hızlı kuaförleri bir yarışma yapılmadı. Şimdi açık olalım, net olalım. Ee, ama videosunu gönderirsiniz. Bunu arama motoru kendisi tıklanmaya bakar, hıza bakar. Ve ben dört yıldır sanıyorum şeydeyim, en üstlerdeyim. Ee, şimdi Türkiye şampiyonluklarım oldu. Kıbrıs'ta şampiyonluklarım oldu. yirmi yıldır sahnedeyim ve eğitim ve seminerler veriyorum ben. Şovlarım da var tabii ki. Ben şov kuaförüyüm.
Hızlı derken mesela şu kadar sürede saç kesiyorum gibi bir şey bu herhalde.
üç dakikada saç kesimi.
Üç dakikada.
Evet, üç dakikada.
Ne, ne tür bir saç kesimi?
Marjinal saç kesimleri, klasik değil tabii ki.
Öyle ucundan almak değil yani.
Kesinlikle marjinal.
Paramparçaydı.
E, tabii çok riskli bir şey bu. Basit gibi gözüküyor ama e, çünkü makas ve ustura kullanıyorsunuz.
Tabii. Tabii.
Kaşınızı gözüne de girebilir modelin. Modelin de çok cesur olması lazım.
O ben değilim şu an. Hani mümkün değil yani üç dakikada.
İnşallah e, inşallah yine bir programda da güzel bir şovlarımız var.
<laughs>
Böyle gözlerimiz saç kapalı bir saç kesimi gerçekleştirmek istiyoruz. Ben bunu engelliler için yapıyorum aslında. Yani hepimiz bir engelli adayıyız. E, bunu hep yılda bir kere anıyoruz ama aslında hepimiz adayız. Çok önemli bir şey. E, onları ben genelde mankenlere de engellerimizi kullanıyorum. En azından bir on dakika mutlu oluyorlar o sahnede. E, çok güzel bir şey. E, güzel şovlar var, e, yap, var planlarımızda ama e, tabii bir, bir yarışma. Bunu unutmamak lazım. Yarışma. İlk değil sonda olmayacak.
Tekrar hoş geldiniz. Saadet, sana da sormak istiyorum bu arada.
Teşekkür ederim.
on beş yıldır berabersiniz ve bu kadar süredir de makyajla uğraşıyorsun, doğru mu?
Evet, evet.
Daha önce herhangi başka bir meslek yapıyor muydun yoksa makyöz?
Yok, yapmadım hiç, yok.
Peki sen de en az e, Ramazan kadar iddialı mısın bu konuda?
İddialıyım. Evet, bu konuda iddialıyım.
Peki başarılar diliyorum size bütün hafta boyunca.
Teşekkür ederim.
Umarım başarılı olursunuz ve yarışmada kalmayı başarabilirsiniz.
Kısmet.
Sizi yerinize alıyorum lütfen.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Özge Hanım, e, biliyorsunuz biz Konya'dan geliyoruz.
Evet.
E, gelirken de size Mevlana şekeri getirdik.
Oo.
Müsaade ederseniz arkadaşlarıma da vermek istiyorum.
Evet lütfen.
Şöyle önce size vereyim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Hem de e, tatlı yiyelim, tatlı konuşalım istedim. Geçen hafta biz biraz hızlı giriş yaptık. Arkadaşları biraz salladık, üzdük.
Geçen hafta geldiğinizde bekliyordum aslında.
Kusura bakmayın. Ama efendim söyle canım.
Bir saniye bir şey söyleyeceğim. Hani tatlı yiyelim tatlı konuşalım diyorsun ya, korkunun ecele faydası yok. Şekerle falan kurtulamazsın.
Yok yok, hani ben e, şey yine böyle devam edeceğim için.
Çok
Hemen tatlı
Siz hoş
naziksiniz.
konuşmaya başlamanız
geldiniz.
Çok teşekkür ederiz.
lazım.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Tatlı yemeye başladığınıza göre madem.
Tansiyonunuz falan düşmesin, fenalaşmayın. Arada birer tane atın ağzınıza istedim. Ben kime vermedim şeker? Verdim değil mi herkese?
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Güzel ikramınız için. Evet. Sizlere bu dört takıma beş gün boyunca eşlik edecek olan dört modeli belirlemeye geldi sıra. Her zamanki gibi bunu ben belirliyorum sizler için. Her zaman olduğu gibi Öncü ve Özlem'den başlıyorum.
Yeşil olmasın.
Efendim?
Yeşil olmasın lütfen. Geç... Ama yok, geçen hafta yeşildi. Çok güzel modelim vardı.
Ben e, şey istiyorum ya, beyaz. Her hafta böyle yeni bir sayfa bembeyaz başlamak istediğim için beyaz top istiyorum aslında.
Başka top kalmadı zaten aşkım. Tüm topları saydım. Aşkın rengi olsun. Evet bak.
Kırmızı. <laughs> O da güzel.
Kırmızı seçmiş miydim daha önce size?
Yok.
Evet, ilk hafta kırmızıydı.
İlk hafta. Bak ilk haftaki modelinizi çok sevmiştiniz. Bak yine kırmızı.
Evet.
Açıyorum kırmızıyı.
Zaten modelden kurtarıyorsun her türlü Öncü.
Saçını beğenmemiştik ama. <laughs>
O ilk günün uğursuzluğuydu bize.
Ama ağladı ağladı her şeyi beğendi. Ne var?
Ağladı, her şeyi beğendi. Evet sağ olsun.
Öyle değil mi?
Ama ilk günümüz yine de kötü geçmişti.
Bu hafta size eşlik edecek olan model Ece Tan.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da, herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha.
Oo.
Kuaförüm sensin.
Ece hoş geldin.
Hoş buldum.
Şöyle alabilir miyim seni biraz?
Tabii ki.
Nasılsın?
Süperim.
Gencecik bir hanım geldi. iki bin doğumlusun.
Evet, doğru.
Nerede okuyorsun, neler yapıyorsun? Bize biraz kendinden bahseder misin?
Tabii ki Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim.
Peki saçınla aran nasıldır?
Saçımı çok seviyorum.
Boya hiç var mı?
Hiç yok.
Hiç boya yok.
Hiç yok.
Vay vay vay, şansa bak. Hiç boya yok.
Hiç kısa kestirdin mi saçlarını?
Yani küçükken hep saçım kısaymış sinüzitim olduğu için. Onun için böyle ergenlik çağımda falan daha çok hep uzundu. Hani onun travmasını yaşadım herhalde. Şimdi de hiç yapmıyorum.
Peki burada boyama ve kesme ihtimali olduğunu biliyor musun?
<laughs> Kısa kestirmiyorum. Evet. Biliyorum. Evet ama şöyle yani umarım güzel, güvenmem gerekiyor ya.
Ha olmaz demiyorsun zaten.
Tam yerindesin.
Olmaz demiyorum ama çok da olur da demiyorum.
O zaman seni beş gün boyunca eşlik edeceğin takımın yanına alalım.
Evet. Haftanın birincileriyle birlikteymişim oley.
Hoş geldin tekrar.
Merhabalar.
Önce ben.
Merhaba.
Memnun oldum.
Eşim Özlem.
Memnun oldum.
Şimdi ikinci takımın modelini belirlemeye geldi sıra. Ferit ve Can'ın modeli için sizin için yeşili seçiyorum bu hafta.
Ta- tamam.
Uygun mudur?
Uygundur. Fark etmez.
Bence zaten uygundur. Size de bu hafta Deniz Şakar eşlik ediyor.
Bir soralım gelmek istiyor mu?
Deniz Şakar.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da, herkes dönüp bana baksın.
Doğal saç, doğal.
Güzelleştir daha daha, kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm.
Önce bir tanıyalım seni lütfen.
Aa.
E, gayrimenkul danışmanıyım. Bu ara kendimle uğraşıyorum. Saçlarımı yaktım.
Nasıl?
Mua- kuaför, kuaför mağduruyum. Özür dilerim, konuşamadım.
Saçlar yanmış evet.
Belimdeydi saçlarım. Esmerdim. Sarı istedim. Ombre. Olmadı. Kısa. Böyle kaldım. Sizin ellerinizde inşallah. Ne yapacaksınız?
Harikalar yapacağız.
Diyorsun ki hayatımda değiştirmek istediğin şeylerden biri beyninmiş.
Evet, çok doğru.
Neden beynini değiştirmek istedin acaba?
Şöyle söyleyeyim Özge Hanım. Gerçekten doğal bir insanım. Neysem oyum. Hiçbir şekilde oynama yok.
Beş gün boyunca eşlik edeceğiniz takımın yanına alalım sizi.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Geliyorum.
Gel, hoş geldin.
<laughs> Titredim ilk defa.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Deniz. Sevdin.
İki makas at, bir de tarak, güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.